Evet arkadaşlar, e, hoş geldiniz. Ya uykum geldi. Bugün Steal a Brainrot oynayacağız. Ama bilin bakalım ne yaparak. Önceki bölümüm bir ton şeyim çalındı, ben diyeyim yani. Her şeyim çalındı deme, fakir, hiçbir şeyin yok fakir. Vallahi her şeyim çalındı. Ne yapalım biz de? La fakir fakir duruyoruz. Fakir fakir duruyoruz. Hatta ben Los Tralalos bulmuştum. Bakın göstereyim size indeksten. Los Tralalos bulmuştum. Secret olan karakter. Bakın arkadaşlar, nerede bu? Allah Allah. İndekste yok mu? O hile çok güzel de. Bilmem gözükmüyor. Ama Kur'an-ı Kerim Los Tralalos aldım. Sonra biri geldi, bir hile yaptı falan, aldı gitti falan. Biz de bugün zaten hile yapacağız. Bakın şurada hilelerimiz var. Biraz değişik çalışıyor diyeyim ama bir şey olmaz. Ee, bazen olmuyor. Tam bu ne oğlum? Neyse, böyle güzel bir şey bulursa o seni alacağım, gel. Gel. Dur, kaçırmayayım seni. Oğlum alsana. Ya siktir git ya. Abi şurayı son kez kapatayım. Bak böyle uf, niye bilmiyorum böyle baklanmalar oluyor, laglar. Ya bundan çok rahatsız oluyorum. Hem de aşırı derecede. Şunu kapatayım belki olur ama bu videonun konusu zaten böyle yaptığımız için biraz zor olacak. Gel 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 gel. Geldik yine. Of. Lavaka Saturno Saturnita'sı vardı. Benim hiç secret'ım yok. Buranın kaç saniyesi var? yüz on üç. Kasacak tabi olmuyor bir de tam bak. O yüzden böyle bir ters tutturmamız lazım. Bekleyin. Heh, böyle laglar olacak işte. O yüzden şöyle yapacağım. Başkasının base'ine gideyim. Uuu, bunun base'i güzel. Üstünde bir şey yok. Yandan da giremiyorsun aslında. Çok giremiyorsanız zorlamayın, yoksa banlıyor. Bak hatta şöyle yapın. Akım. Oğlum ne yaptın bana?
Dur. Hatta hile değil ya. Kendime normal oynayayım. Hileyi sonra çekeceğim. Baksana abi her şeyimi çalacaklar. Gerçi niye var ki? Açıkta millet olmaz. Benim base'im nerede? Tamam, seni kapatacağım ve yürü git lütfen. Şimdi biraz çalmaya odaklanacağım bu bölüm. Bu, bu güzel. Daha videosunu atmadım aslında. Şu an at. Bugün atacağım. Yani nasıl diyeyim, birinci bölümünü şu an benim çektiğim zaman atmadım. Bugün atacağım. E, çok güzel bir karakter gelmiyor. Param aslında güzel bence var. Ama oğlum kimse herkes Semi acaba niye açmıyor bu saatlerde hiç bilmiyorum. Semi açsa şimdi bu saatlerde bir şeyler kendimize alacağız. iki şans falan yapacağım da Robux'um yok. Yok ya. Free spin. Ne zaman? elli sekiz saniye sonra bedava çevirme veriyor. İnşallah şu yüzde bir şanslık Stone Gupisine yani versin. Yoksa biz e, şey olacağız. Benim base'im önü. Ha, tamam orada. Abi çıktı oyundan. Çok güzel şeyleri vardı. Çocuğum ama kasma lütfen. Salamino Penguino var. Kapat şunu. Abi çok param var benim aslında da. Rabbit içine kadar. Baba Şef Kadabra var mı? Aa bak gördün mü? Yang Yung e, şeyim. YİNG Yang işte. Bedava çevireceğim bir tane. Artı yetmiş beş kaldım ya. İşime yaramıyor. Çekil. Ying Yang'da şanslı oluyor muyuz? Bilmiyorum.
O şanslı bir şeyler gelmiyor. Ya sıçacağım ama ya, ben başka oyun oynayacağım. Bu ne ya oğlum? Pipi kivi.
Cocofanto elefanto.
Oo, Cocofanto Elefanto.
Cocofanto elefanto.
Cocofanto Elefanto. Oğlum ilk defa bir brain god alıyorum. Cocofanto Elefanto.
Cocofanto elefanto.
Elefanto. Ha öyle. Ha öyle. Öyle. Öyle.
Cocofanto elefanto.
Elefanto. Cocofanto Elefanto.
Cocofanto elefanto.
Ya. Abi al şunu. Bu, bu çocuğu çekil. Al.
Cocofanto elefanto.
Ya sıçacağım ya. Uf, aldı benim Cocofanto Elefanto'mu ya. Ya orospu çocuğu. Orospunun evladı. Siktir git. Piç. Orospu oğlum, sıfırlasana karakteri. Gitti güzelim Cocofanto Elefanto ya. Şef Kadabra'ya. Gitti param da Allah'ım ya. Ne güzel Cocofanto Elefanto vardı ya. Şampizini bananini alacağım.
Chimpanzini bananini.
Banani. Şampanzini bananini.
Perochello lemonchello.
Perkello mankelo. Benim base'im de çok kötü yerde ya. Çok sonda. Barbaloni Luloni.
Borbaloni luli loli.
Bize buraya rotu kadın gitti ya. Barbaloni Luloni. Şef Kadabra'yı bulsam rebirth atacağım. Barbaloni Luloni. Oğlum hiçbir hiç kimsenin de bir şey yok. Ben ne alayım oğlum? Yanımda değiller ya da. Ben, bunun eşyaları çok güzel ama. iki x şans var herhalde çünkü güzel şeyler geliyor.
Yang Yong güncellemesi diye başlık hocam. Oo gel şey alak. Neydi bunun adı? Adını unuttum. E, alamıyorum.
Pandaccini bananini.
Pandaçini bananini aldım. Bu herhalde bunun başlığı Yong Yong'dur nedir onun güncellemesi olur. Karakterin bakonu değiştirmeyi değiştiremiyorum. Değiştireceğim de. Oğlum ne ara base'im açıldı. Abone ol bari o diamond. Severiz.
Bambini crostini.
Yürü git. Eee yürü git ya. Alacak eşyamı alacak. Olmaz ya. Cıvıtma. Ben nasıl bu cıvıtkanlardan nefret ediyorum. İnşallah analara bir gün araba çarpar. Ben, ben bu bedduayı ettim. Bu videoyu izliyorsun. Bu beddua sana gelsin dostum. Ben pis beddualar ediyorum demişim. Uf, yarabbim ya. Abi güzel bir, bir, bir şey gelsin. Adam barbalonu çaldılar. Bu da koyuyor akıllıca. Dur ben de eşyalar alacağım. Shop'a gel abi. Bir tane e, şunu ver kesinlikle. Şu. Bir launcher. Tamam yeter. E, benim gibi cihazlarda galiba şey olmuyor. Almış. Şaplak atacağım şimdi. Oğlum. Şaplak atamıyorum. Güzel şaplak attım. Yapıştırdım iyi. Mitik gelsin. Gel. Gel. Kafana kafana vuracağım gel gel. Bir eşya gelmiyor ki. Oo. Bu kiminkini çaldı, benim yok. Ama lazım. İyi gidiyor. Helal olsun, iyi gidiyor. P U B G is baba piyon. O kadar kötüyüm ki kimse benden bir şey çalmıyor.
Aa, Frigo Camelo.
Frigo Camelo.
Hem de YİNG Yang. Restoran bu ne? So, could salt ne? Money mi? Bunlar para istiyor. Gift. Hmm, alamıyorum. Robux'luymuş. Yin Yang'lara bir bakacağım. Bir gideyim. Üf, takılmazsa başka videolar çekesem var işte o yüzden. Gider misin oğlum benim mekanımda? Çok hoş, çok iyi paralar kazandırıyor. Amacım rebirth atmak ya. Ah. Ben de diyorum bunları.
Leru leru lerule.
Leru leru leru.
Lionel Cactuseli.
Lionel Messi. Leru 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 leru. Oğlum kapat. Kapat. İnternet çekmemesinden olabilir mi? Galiba. Oğlum senin gibi bir şeyi nasıl satmamışım? Sat pardon. Seni satacağım. Bir işe yaramıyorsun. Seni de. Salamino Penguino. Sen kal biraz. Leru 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 leru. Rebirth atacağım da Chef Kadabra, Şef Kadabra yok. Bir de param etmiyorum.
Pandaccini Bananini.
Pandaccini Bananini. Benim her türlü bir şeyler çalmam lazım. Bunlar hiç yetmiyor. Buradan Cocofanto Elefanto olabilir miyim? Bunun saniyesi olsun. Cocofanto Elefanto. Leru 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 leru. Efsane karakterler var. YİNG Yang leru leru leru.
De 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 de. Çok güzel var. Şu arayı vermeyin ya, yürüyemiyorum. Ters. Oğlum ben nasıl kötü müyüm? Çok mu kötüyüm? Kimse benden bir şey çalmıyor. Yani çalmasın da yani ne bileyim. Frigo kamera. Leru leru leru'yu çok seviyorum. Bilmiyorum niye. Bir şey yapacağım ya. Rebirth e, parasını topladığımda şunları şeyin içine koyacağım. Abi döveceğim ya. Abinin içine koyacağım. Bu cadı şeye gitmiş. Glorbo Fridoto Diamond. Güzel.
Glorbo fruttodrillo.
Öyle kasmadan dolayı çok çok özür dilerim. Odamda çekmiyor. Şu paraları biriktirim, rebirth atayım ya. Bir daha Roblox videosu çekmeyeceğim. Onu çok kasıyor. Tabi diğer tarafta da ailem var da işte orada da ses gelmesin diye falan. Ama altı saniyesi var. Oğlum ben şu an görmüyorum alttakilerin, üstün bir şey oluyor. Öyle öyle öyle.
İçeri de alacağım. Benimkimi de çalıyorlarsa çalsınlar aman çok umurumda.
Ballerina cappuccina.
Ballerina cappuccina. İşte koymamış ki. İşte bu da böyle bir enayi. Ne Brain God Diamond Coco Fanta Elefanta.
Coco Fanto Elefanto.
Tamam, ben bu hayatımın sonuna kadar burada beklerim ki. Kim ki benim kim çal. Aa, Global Free da geliyor. Neyse ben süresi bitince şey yapacağım. Allah'ım ya, beni görüyorlar artık, ne yapıyorlar? Dur, durur musun ha? Yukarıdaki şey durmuyor. Hilem de yok ki, nasıl yapacağım?
Coco Fanto Elefanto.
Neyse ben bekliyorum. Hatta ne beklemesi ya. Sıfırlar gitsin ya. Adam zaten geldi. Of, topladım artık, kim ben kimi çalışsa çalsın. Yeter ki bir şey lazım. Glorba Frito. Orada. Seni satacağım. Ay bir şeyime efsane şu an. Legendary falan. Şef Kadabra'dır nedir? Onları da. Abi Şef Kadabra inşallah bulabilirim. Bir dakikamız var. Bu şanslı şey de gelsin. Şef Kadabra'nın şeyi ne bilmiyorum. Şef Kadabra ne bilmiyorum. Hangi enderlikte bir şey falan. Bilmiyorum. Sen neye kapatıyorsun? Üstünde bir şey yok ki. Aa, yukarıya ne bileyim ne makine saklanmış. Galaksi şaplağı var onda. Ben bunu ondan çalmayacak mı?
Pipi Potato.
Şuna Pipi Kotato. Şef Kadabra'yı alacağım da nerede? Lero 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 lero.
Leru leru lerule.
Lero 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 lero. Normale döndü. Şef kadar kadar zıkkım kadar da ama gelmedi.
Güzel. Çok korkak orada bekliyor zıpırt. Baya korkuyor. Niye bilmiyorum oğlum. Sanki bir tane çalsa da ne olacak? Frigo kamerama biri çalıyor. Gel. Gel. Sen ağzını açacağım, gel gel. Sen kimsin, ben Frigo kameramı çalıyorsun? Hayır. He, aslında çalan çalsın da. İstemiyorum, bilmiyorum. Hadi ben çalın. Çalın çalın hadi. Hadi çal çal hadi. Hadi çal. Hadi ula çal. Hadi. Hadi çal. Ne oldu şimdi yani? Çalsana hadi çal. Kafana kırmayayım senin ha. Ya if burada kal hadi sen, sen burada kal ya, ne halin varsa gör. Şimdi oyundan çıkacağım zaten. Ayrıl. Hadi anca gidersin. Anca çıkarsın. Neyse bir bölümün daha sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.